Şu an ilçemizin ortasından geçen Ezine Çayı Havzası'nın kenarındayız. Abana'dan başlayıp Yaralıgöz istikametine kadar giden kırk beş kilometrelik bir havza Ezine Çayı. Dolayısıyla sel felaketinden sonra bir daha yaşanmaması için alınan tedbirler noktasında tahkimat duvarlarının tamamlanmasıyla birlikte ilçemizde, ilçe merkezinde, Mücavir sınırı içerisinde beş tane ulaşım köprüsü yapıldı. Bunların dört tanesi kemerli köprü. Mücavir sınırları dışında üst havzada iki tane yine ulaşım köprüsü, biri kemerli olmak üzere devlet su işleri tarafından e, projelendirerek yapılarak hizmete açıldı. Bunun yanında bir yine e, köprümüz devlet su işleri tarafından ihale edildi. İnşallah kısa zamanda da tamamlanarak özellikle köylerimize karşıdan karşıya ulaşım sağlayan bir tesis de açılmış olacak. Bu havzada gördüğümüz şu an e, önünde durduğumuz devlet su işlerinin hizmete aldığı, yeni hizmete soktuğu sel barajı. Bunun amacı aynı zamanda yukarıdan gelen terasuvatı engellemek, tutmak, aşağıya ilçe merkezi havzasına gelmesini engellemek, aynı zamanda yukarıdan e, yüksek debide gelen suyun hızını kesmek amacıyla projelendirilip hizmet alındı. Yüksekliği on sekiz metre. Aynı zamanda ilçemize güzel bir şeyin, barajın arkasında gölet havzasıyla bir güzellik kattı.
E, Devlet Su İşleri'nin çalışmaları hala devam ediyor bu havzada, özellikle üst havzada. Bu tesisten hariç yine üst havzada bunun yukarısında beş tane tersip benti yapılarak hizmete açıldı. üç tane tarak, iki tane de tırmık yapılarak hizmete açıldı. Buradaki amaç tamamen yukarıdan gelecek uzun e, ve yan kolları, e, onlarca yan kolu olan Ezine Çayı'nın getireceği ağaçlı telesifat gibi ondan sonra malzemeyi ilçe merkezi sınırlarında yukarıda tutarak sel felaketine yol açmasını engellemek amaçlı yapıldı. Şu an gördüğümüz tesis, arkamızda olan tesis de güzel bir tesis oldu. Aynı zamanda ilçemize bir görsel e, güzellik de kattı.